Elhamdülillahi Rabbil alemin. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سفي الله. الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله. الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله. الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Ülkemiz genelinde, hatta dünya genelinde ne yazık ki büyük bir teessürle, büyük bir üzüntüyle de söylüyorum. Boşanmalar ne yazık ki çoğalmaya başladı. Boşanmak şeytan aleyhun na'lenin en sevdiği ameldir. Neden diye buyuracaksınız. Bir gün şeytan aleyhun na'le bütün yardımcılarını topluyor. Diyor ki söyleyin bakayım benim en sevdiğim amel nedir? Bir kişi diyor ki aralarından işte hırsızlık yapmak, ikincisi yalan söylemek, efendime söyleyeyim zina yapmak, hırsızlık yapmak, bütün günahları söylüyorlar. Lakin şunu söylüyor şeytan aleyhun nale, Allah'ın laneti onun ve yardımcılarının üzerine olsun. Diyor ki evet ben gerçekten bunların hepsini seviyorum. Lakin benim en sevdiğim amel bir çiftin boşanmasıdır. Bir çiftin boşanmasıdır. Allahu Teala'nın cebbar olan Rabbimizin sevmediği lakin helal kıldığı bir şeydir ayrılık. Bir çiftin boşanması. Bir insan kendisini yaratanı üzmek ister mi? Ayrılmak en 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 son çaredir. Evlenmeden önce Resul-i Ekrem'in asr-ı saadetine bakalım. Annelerimiz Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe'ye bakalım. Hazreti Fatıma radıyallahu Anha'ya bakalım. Öyle sevgileri mükemmel bir şeydi ki birbirlerine olan aşkları her geçen gün daha da büyüyordu. İlk mümine hanım Hazreti Hatice annemizdir. Resul-i Ekrem'e itaat etti. Resul-i Ekrem ile birlikte Resul-i Ekrem'e şehadet etti. Resul-i Ekrem'in Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna dair yemin etti. İyi günde de kötü gününde de yanında oldu. Şimdi biz şeytanı sevmediğimiz halde, ona itaat etmediğimiz halde ve onun en sevdiği ameli mi yapacağız biz? Ayrılmak en son çaredir. Allahu Teala bizim ayrılmamızı istemez. Çünkü bir çift ne zaman birlikte olduğu zaman, yani bir çift birlikte işte dünya evine girdikleri zaman veyahut birlikte herhangi aralarında yaşadıkları bir vakadan dolayı bir şey yaşıyorlar, mesela kendi aralarında özel bir şey yaşıyorlar. Bu özel şeyi yaşadıkları zaman Allah onlara cennette ev inşa ediyor. Ne zaman bir karı koca bir arada bulunduğu zaman Allah onlara cennette ev inşa ediyor. Bunu ben değil, bunu ben söylemiyorum. Resul-i Ekrem Efendimiz buyuruyor ya. Ne zaman kim bir çift, bir karı koca bir arada olursa, bir arada olduğu müddet içerisinde, her bir arada olduğu müddetçe, bir arada olduğu süre içerisinde Allah-u Teala onları cennete ev inşa ediyor. 100 kere mi birlikte oldunuz? Allah 100 tane ev inşa ediyor sizlere. Evlilik, dünya hayatının bize verdiği, Allah'ın bize verdiği nimetlerin en güzellerinden bir tanesidir. Çünkü birincisi Allah bize emanetini verebilecek kadar bizi seviyor. Allah bize bir emanet bahşediyor. Sonra ne oluyor? Rabbimin izniyle çocuğumuz oluyor. Rabbim çocuğu olmayanlara çocuklar bahşetsin. Hayırlı evlatlar bahşetsin inşallah. Sonra ne oluyor? Çocuklar da bizim Allah'ın aslında bize verdiği hediyelerdir. Bir kız çocuğu doğar, o eve bereket getirir. Büyüyüp evlendiği zaman eşinin imanının yarısını tamamlar. Anne olduğu zaman cennet ayakları altına serilir. Bir anne, bir kız çocuğu ve hutbeden bir ses yükselir. Eşleriniz size Allah'tan gelen bir emanettir buyuruyor Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesindeki.
Gelin eşlerimizi sevelim. Çünkü onlar Allah'ın emaneti. Şefkatle yaklaşalım. Onlara jestler yapalım. Allah'ın emaneti çünkü onlar. Arada sırada onları mutlu edecek şeyleri yapalım gücümüz yettiğinceye kadar. Onları güzel sevelim. Çok sevmek mühim değil. Çünkü çok sevmek elbette bir gün biter ama güzel sevmek asırlıktır aslında. Allah'tan niyazda bulunalım. Sabahleyin eşlerimiz Rabbimiz ile bizi sabah namazına kaldırsın. Birlikte Allah'ın yoklamasına Rabbim biz de varım diyelim. Biz de varız diyelim. Sonra Rabbim namaz bittikten sonra ellerimizi açalım. Allah'ım sen bizi ahirette de birlikte kıl diyelim. Bizi birlikte cennetine girenlerden eyle. Bizlere hayırlı evlatlar bahşet. Rabbim sen bizi senin yolundan ayırma. Ey dilleri ve kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalplerimizi ve dillerimizi senin yoluna sabit kıl diyelim. Kendimiz ve çocuklarımız için duada bulunalım. Ümmeti Muhammed için de duada bulunalım. Bu sefer ne olur? Dünya düzene girmiş olur. Allah hayırlı kapılar açar. Sonra Allah dualarımızı kabul ederse ne olur? Çocuklarımız salih olur. Bu sefer başkalarına örnek olmuş olur. O örnek oldukları insanlar da düzelmiş olur. Çünkü bir anne baba vefat ettikten sonra bir hayır kapısı aslında bırakıyor. Bir kapı bırakıyor ona. Ahirette onun gidişatını değiştirecek bir kapı bırakıyor. Nedir bu? Evlat. Evlat. Bu evlattır. Çünkü burada yapacakları hayır hasenatlar ahirette sizin karşınıza çıkacak. Onlar mesela namaz kılmadı mı çocuğunuz? Ahiretteyken Allah sizleri çocuğunuzla karşılaştıracak. Diyecek ki çocuğunuz, Allah'ım anne babam beni zor, işte beni teşvik etmediler. Aslında anne baba evin en mühim, en ciddiyetli, en etkin olan rolleridir anne baba. Anne babaya bakılarak insan, çocuk hayatını geliştirir. Anne babaya bakılarak hayatını düzene sokar. Anne babaya bakarak hayatının aslında haritasını çizer. Sonra o çocuk Rabbimin izniyle büyür. Başkalarının örnek olur. En önemlisi Allah'ı ve Resulü mutlu eder. Çünkü dünyadaki en mükemmel şey onların yolunda ilerlemek, Allah ve Resulünün yolunda ilerlemek ve Onları mutlu etmek. Zaten onların yolunda ilerlediğimiz zaman onlar Rabbimiz yine mutlu oluyorlar zaten elhamdülillah. Onun için ayrılmak son safhadır. Son safha. Allah'ın sevmediği bir şey yapmayalım. Belki helal kılmış olabilir. Lakin Allah sevmiyorsa benim için bitmiştir diyeceksiniz. Ayrılmak en son çaredir. Orada da Allah'tan niyazda bulunursun. Rabbim ben senin için dayandım. Her şeye katlandım, her şeye. Eski çağ insanlarına bakın. Aslında en mükemmel insanlar onlar. Neden? Çünkü öyle muhabbet var ki aşklarında, sevgilerinde ne aldatma var, ne de ihanet var. Ne yalan var, ne kötülük var, ne şiddet var. Muhabbeti var onlarda, muhabbet var onlarda. Tabi öncelik aşkımız kime olacak? Bizi yaratan, cebbar olan Allah'a, kainatın efendisi olan, kainatı yaratan, bütün alemi yaratan, bizi nimetleriyle şereflendiren, bizi mübarek aylarla ödüllendiren, bize güvendiği için bize emanet ihya eden, veren ve bize hediyelerle bize çocuk vererekten de çocuk bağışlayaraktan da bizi şereflendiren, mükafatlandıran, cebbar olan Allah olsun aşkımız. Her zaman diyorum, kitabımda da buyuruyorum. Aşkların en güzeli Allah'a duyulan samimiyettir. Sonra kim olacak aşkımız? Efendiler Efendisi Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olacak. Sonra kim olacak? Anne ve babaya. Çünkü anne babaya olan hal hareketler Allah'a olan hal hareketlerimizdir. Sonra kim olacak? Eşimize, çocuklarımıza, kardeşlerimize. Tabi eş de önemli. Allah'ın emaneti. Çocuklar Allah'ın hediyesi. Kardeşler Allah'ın aslında sana yardımcı olacaklar. Allah'ın seni ödüllendirdiği bir şeydir kardeşlik. Sonra ümmeti Muhammed'e. Herkesi Allah rızası için sevelim. Çünkü bir şeyi Allah rızası için yaparsan Allah seni mükafatsız bırakmaz. Allah yaptıklarını, Allah için yaptıklarını zayi etmez. Sonra ne olacak? Allah bizleri bağışlayacak ve cennetiyle müjdeleyecek inşallah. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Lütfen sizden rica ediyorum, istirham ediyorum. Allah ve Resul'ün yolundan ayrılmayalım. Eşlerimiz Allah'tan gelen bir emanet olduğunu bilinciyle davranalım. Çocuklarımızın Allah'ın hediyesi olduğunun bilinciyle yaşayalım. Kardeşlerimizin ise Allah'ın bize ödüllendirdiği bir vasıta, bir etken olduğunu göze alaraktan yaşayalım. Sonra Allah'a ibadet eden kulları sevelim. Uyaralım, herkesi İslam'a davet edelim.
İslam'ın ne kadar güzel bir din olduğunun farkına varan bir insan İslam'ı zaten bırakmaz. Şeytan aleyhun na'le vesvese verir. Lakin o Allah ve Resulünü kalben gerçekten sevmişse iş bitmiştir. Allah hepimizin karşısına hayırlı insanlar çıkarsın. Rabbim bizlere hayırlı evlatlar bahşeylesin. Rabbim ilmimizi ilmiyle arttırsın. Rızkımızı rızkıyla bereketlendirsin. Kalbimizi, yüzümüzü, kabrimizi onun nuruyla nurlandırsın inşallah. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve ümmetihi ve ilâ ruh Hazreti Adem aleyhissalatu vesselam ve ila ruh Hazreti İdris aleyhissalatu vesselam ve ila ruh Hazreti Nuh ve ila ruh Hazreti Hud ve ila ruh Hazreti Salih ve ila ruh Hazreti İbrahim aleyhissalatu vesselam ve ila ruh Hazreti İsmail aleyhissalatu vesselam ve ila ruh Hazreti Lut ve ila ruh Hazreti İshak ve ila ruh Hazreti Yakup ve ila ruh Hazreti Yusuf aleyhissalatu vesselam ve ila ruh Hazreti Eyyub ve ila ruh Hazreti Şuayb ve ila ruh Hazreti Musa ve ila ruh Hazreti Harun aleyhissalatu vesselam ve ila ruh Hazreti Davud ve ila ruh Hazreti Süleyman ve ila ruh Hazreti Zülkeyf ve ila ruh Hazreti İlyas ve ila ruh Hazreti Elyasa aleyhissalatu vesselam ve ila ruh Hazreti Yunus ve ila ruh Hazreti Zekeriya ve ila ruh Hazreti Yahya ve ila ruh Hazreti İsa aleyhissalatu vesselam ve ila ruh Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ila ruh arba aksamil müdrikin Seyyidi Beşşeyh Abdülkadir Geylani ve Seyyidi Şeyh Ahmed el-Rufai Ebu'l Alamin ve ila ruh Seyyidi Şeyh Ahmedül Bedevi Ebu'l Nismeyn ve ila ruh Seyyidi Şeyh İbrahim el-Desuki ve ila ruh Seyyidi Şeyh Kasım ve ila ruh Seyyidi Şeyh Ömer ve ila ruh ve Seyyidi ve Nuri ve Mürşidi ve Şeyhi Kalo Seyyid Şeyh Hacı Ramazan Ebu Denabik ve ila ruh Seyyidi Şeyh Nureddin ve ila ruh Seyyidi Şeyh Muhammed Emin ve ila ruh Seyyidi Şeyh Abdurrahman ve ila ruh Seyyidi Şeyh İzzeddin Ebu'l Hamra ve ila ruh Seyyidi Şeyh Ramazan Fakirullah ve ila ruh Seyyidi Şeyh Zeynel Abidin Baba ve ila ruh Seyyidi ve Validi Şeyh Hüsameddin ve ila ruh Seyyidi Şeyh Alvan ve ila ruh Seyyidi Şeyh Abdülaziz وإلى روح سيدي الشيخ عبد اللطيف وإلى روحنا روحنا ومرحومينا يا رب العالمين وإلى روح والمكاننا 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 الحاضرين والسامعين والذاكرين والشاكرين والشاهدين والقاعدين وجميع أمة محمد المسلمين. اللهم ربنا وتغفر لنا وترحمنا وترحمنا وادخلنا وادخلنا في جنة النعيم يا رب العالمين. اللهم ربنا وتغفر لنا وترحمنا وترحمنا وادخلنا وادخلنا في جنة الفردوس يا رب العالمين وياخذ في جنة العدل يا رب العالمين. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. سر سورة الفاتحة مع الصلوات.